Merhaba sayın seyirciler, ben Ahmet. Haber Zamanı'na hoş geldiniz. Bugün size 3 tane çok güzel haberim var. İlk haberimiz için muhabirimiz Çağrı'ya bağlanalım. Evet Çağrı.
Arabasının benzini biten ve arabasını doldurmak için benzinciye giden Bahattin Bey azgın şoförün gazabına uğradı. Evet, işte o görüntüler kameralarımıza yansıdı. İzliyoruz.
Çok hoş. Lan karıya bak. Of yavrum be. Şu karıya bak be. Karı da maşallah erik gibi kütür kütür. Ananı sikeyim.
Evet Ahmet Bey, şimdi mucizevi şekilde kurtulan Vahdettin Bey'in yanındayız. Evet Vahdettin Bey, bu durumdaki düşünceleriniz nelerdir? Bu mucizevi kazadan nasıl ortaya çıktınız tekrar?
Allah kolay olmadı. 2 haftadır hastanedeyim. Suratım falan her yerim yandı. Estetikle bu haldeyim. Gördüğünüz gibi hala maske takıyorum.
Mayday, Mayday, düşüyorum. Mayday, Mayday.
Evet Vahdettin Bey, biraz daha bilgi alalım sizden.
Yani kolay olmadı. Zordu yani. Uçak geliyor.
Ne uçağı?
Ne oluyor lan? Her neyse. Sayın seyirciler, diğer haberimize geçiyoruz. Diğer haberimizde vatandaşlar jetlerin üstünde piknik yapmaya başlamışlar. Evet, şu an canlı yayında oraya bağlanıyoruz.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan
Orada havalar nasıl beyler?
Lan bu kim?
Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Sanırım pilotlar.
Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet sayın seyirciler, şu an tuhaf bir haberle karşınızdayız. Pavyon önünde bir kadına dayak atmışlar. Evet, izliyoruz.
Şu kıza bak be.
Karı da güzelmiş ha.
Selam bebek.
Sorun mu vardı birader?
Oy baban düşmanları sikim dalın lan.
Bu ne lan?
Oğlum!
Hadi kaçın beyler, kaçın kaçın.
Kaç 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 kaç.
Evet sayın seyirciler, haber zaman sonuna geldik. Diğer bölüm için bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere.